Bu içindeki hırs neyin hengamesi? Neyin kavgasını veriyorsun? Çırılçıplak bir kavgadan dönmüş gibi, birilerini dövmüş, birilerine sövmüş gibisin. Yüzündeki yaranın sebebi kim? Kim kanattı içindeki körpeyi? Hangi politik kavramlarla boğdular yüzündeki gülümsemeyi? Kaçıncı tufan bu? Ne ara sütten kestiler seni? Yanağındaki çıban hangi şartlının ağız yeri? Kimin vatanında mültecisin? Hangi kuytuda boğazladılar bakire düşlerini? Elindeki şiir kimin alın yazısı? Kimin kaderi bulaşmış saçlarına? Korkularına ne zaman bir yuva yapacaksın? Ne ara tapulanacak gecekondu gelgitlerin? Bir yudum su istesem emzirir misin çocuklarımı? Döl yatağım kuruyor, sırtlar mısın erotik düşlerimi? Asfalt döşesem yollarına, yine de elektrik gelmez mi köylerime? Kurşunlanan ağaçlar hangi meyvenin bahçesi? Bu gülistan kimin mezarı? Bu şehirler neden yapayalnız? Gelinler neden ağıtlara gebe? Dönmeyenler hangi savaşın kırılmışı? Ağzındaki tattan tanıdım seni. Ağzının içi bizim oralı. Tütün kokuyor ağzın, biraz zerdali. Ne ara büyüdün sen? Hangi mayınları sektin oynayarak? Sınır boylarını iyi tanır mısın? Gökyüzüne çevir başını, tanıdık bir yüz var mı göğün kalbinde? Acılarını parala üstünde. Küfret dinime, imanıma. Ama dön bak geriye, panzer paletlerine, su başlarına. Gözlerimden as beni sözün kalbine. Toz kokan yalnızlıklardan genç ölümler sok gözüme gözüme. Ama bir kez olsun, bir kez olsun inan sözüme.